Vay! Safiye, Sultanım, Kleopatram, zencefilım, karanfilim, aman da aman neler hazırlamışsın sen bir tanecik kocacığına?
Eğer bir şey hazırladım senin için Osman, sen beni ne sandın canım?
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ben şimdi bu ekmeğe, bu sucuklu yumurtaya bir bandıracağım. Ha?
Aa, olmaz. Dün doktor ne dedi unuttun mu?
Ne dedi?
E şekerin altı yüze çıkmış ya babacığım. Eğer diyet yapmazsan şeker komasına gireceksin demedi mi?
Öyle mi dedi?
Hmm.
Evet.
E peki ben neden duymadım?
E sen duymadın ama biz çok iyi duyduk. Bunların hepsi sana yasaktır Osman'ım.
E, hepsi öyle. E, peki ben ne yiyeceğim? Bu ellerimi mi yiyeceğim Safiye?
Ah Osman'ım yedim. Ben sana çok özel bir yemek hazırladım.
Öyle mi? Ne hazırladın göster bakalım.
Evet. Kız getir hadi getir getir getir.
Bu senin için.
Aa, bunun içinde ne var Safiye? Tavuk kızartması mı, tandır kebabı mı, yoksa ne var?
Sürpriz!
Sürpriz öyle mi? Ay ben açacağım şimdi bu sürprizi. Bir, iki, üç. Aa! Bu nedir be?
Hıyar Osman.
Sensin ya. Ben bunu mu yiyeceğim şimdi Safiye?
Evet bunu yiyeceksin. Doktor bunu yazdı.
Doktor bunu mu yazdı?
Evet bunu yazdı.
Allah Allah! Ah Safiye sen bana mahsucuktan yaparsın. Bu kadar yemekleri hazırlarsın, ıyarı da bana yedirirsin be.
Aa ne alakası var Osman'ım? Vallahi senin için fesatla dolmuş.
Ah, bunun ucu da acıdır be Safiye.
Afiyet olsun yiğidim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gelirken size kıymalı börek getirdim.
Allah! Sağ ol, benim peçetem var hocam. <laughs> Buyururuz, buyurmaz mıyız ya? <laughs>
Osman sen niye yemiyorsun ya?
Ee, yok kardeşlik, ben yiyemem, ben diyetliyim.
Niyetli mi? Ne niyeti ya? Niyet nereden çıktı ya? İyi niyetli misin? Allah kabul etsin. <laughs>
E, niyetli değil, ben diyetliyim. E, e, üstünüze afiyet. Biraz hastalandım, doktora gittim. Doktor bana şekerimi yüksek buldu, diyet yazdı. Onun için otlarım.
Otlar mısın? <laughs> Osman Ağa, söyleseydin seni bahçeye bağlardık. Bahçede de otlardın, <laughs> ota da para vermezdin. <laughs>
Ben senin gibi seviyesiz biriyle muhatap olmam.
Yerim ben senin seviyene. Osman Ağa, sen diyet miyet yapamazsın. Senin iraden zayıf, senin karakterin zayıf. Sen dayanamazsın, bozarsın diyeti.
Görürsün bak bu diyete nasıl uyacağım.
Uyamazsın.
Uyacağım.
Uyamazsın.
Uyarım. Hatta senin gözlerini bile uyarım.
Uyamazsın Osman Aga. Var mısın iddiasına?
Ben koskoca yağlı pehlivan Osman Aga'yım be. Varım be.
Benim nesine? Takım elbisesine var mısın?
Çok pahalı ama tamam.
Güzel.
Ya arkadaşlar çocuk gibisiniz, yapmayın ya.
Bir dakika, bir dakika Nuri Baba ya. Arkadaşlar şahitsiniz. Eğer Osman Aga diyetini bozarsa bana takım elbise alacak.
Tamam şahidiz. Kaybeden bana bir de çorap alır.
Tamam mı Osman Aga?
Evet, tavşan kanı çayın buyur, afiyet şeker olsun.
Bana şeker deme, bana şeker deme. Bilmez misin diyetliyim ben be. Ha, tövbe estağfurullah.
Sakin ol Osman'cığım. Osman, nedir o yediğin ya?
Bu diyet bisküvisi kardeşim. Bilirsin ki diyetliyim ya ben.
Vay Osman abi ya, kararlısın, diyete devam.
Kesin kararlıyım vallahi billahi. Hiç bozmayacağım yani.
Osman Aga ne öyle ya, kontraplak gibi. Onun yerine suntayı daha iyi. Aha bak.
Ya vallahi Osman bak. Bak abi bak, aynı. Rengi aynı. Bunu ye daha iyi.
He. Bak.
İstediğin kadar benden dalga geç. Çok kararlıyım, bu diyete devam edeceğim. Sen de takım elbise için para hazırla, tamam mı?
Eyvallah, koy bakayım. Vay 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 neler gelmiş.
Allah!
Vay vay vay. Nuri Baba, Osman Aga buyurun buyurun.
Ya hangi dağda kurt öldü de sen bize böyle yemek ısmarlıyorsun be Sinan?
Yok be baba, içimden geldi, size şöyle bir ziyafet çekeyim dedim ya. Başka bir şey yok yani. He? <laughs> Vay bak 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 bak. Vah vah vah. Acılı Adana. Osman Aga yiyin mi? Ha pardon, sen diyetliydin, iyi niyetliydin, özür dilerim. <laughs> Allah şunlara bak. İçli köfte var. O terbiyeli şiş var. Aman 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 beyti var. Bu neymiş? Var kanat. Allah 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 Allah. Bak Ali Nazik. Nazik Ali bu. Kibar Ali. Osman Aga. Yiyin mi? Başka ne var? O tavuk şiş, gavurdağ, künefe ne ararsan var. Vay be. <laughs>
Ne kadar uğraşırsan uğraş Sinan. Emin ol ki bu diyetimi bozmayacağım.
Vallahi sen bilirsin Osman Aga. Yemekler burada. Hadi Nuri Baba yiyelim. Gel.
Yahu Sinan tamam da ya yani Osman'a ayıp oluyor ya.
Ne? Vallahi baba niye ayıp olsun? Ben ziyafetimi çektim. Yemekleri söyledim. Yerse yer, yemezse yemez. E hadi buyurun, buyurun. İçli köfteden başlayalım baba.
Allah aman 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 aman.
İyi günler. E, babacığım yemeğinizi getirdim.
Sağ ol kızcağızım, sağ ol.
Otur evladım sen de ye.
Aa, ben yedim Nuri Baba.
Gel, gel.
Afiyet olsun size.
Bu ne be?
E, haşlanmış kabak babacığım.
Ha, görürüm.
Hem de yarım haşlanmış kabak. <laughs>
Bu ne be ya? Ben tavşan mıyım kız?
E, iyi gelir, tavşan gibi kemir. Haşlanmış havuç. Osman Aga sen tavşan mısın ya? Adam gibi bunlar yemek varken tavşan gibi onu mu yiyorsun? Lan, lan. Hmm. Tavşana bak, tavşana.
Sinan.
Hadi herkesin yemeği geldiğine göre afiyet olsun Osmancığım.
Ver şu gazeteyi be, aşındırdın, hepsini okudun.
Allah Allah.
Ben bir bankaya kadar gidip geliyorum.
Tamam Nuri Baba.
Hadi güle güle.
Güle güle baba, güle güle. Tabii, git tabii. Parası olan adam bankaya gidecek. Bana sorsan ben bankanın yolunu bile bilmem. Niye? Çünkü param yoktu ondan.
Yeme bizi Sinan. Mutlaka kıyıda köşede vardır paran.
Yok be hocam ya. Vallahi yok. Nereden çıkarıyorsun ya? Ben paranın ne olduğunu bilmem. Bankanın yolunu bilmem. Ya bir inanır mısın? Yeni Türk lirasını görmedim bile ben. Yani para şey diyorsunuz siz değil mi? Böyle bir kağıt vardı. Üzerinde böyle sayılar vardı. Renkli şekiller. Ha, Atatürk'ün resmi vardı. Siz ona para diyorsunuz değil mi?
Evet, ona deriz. Hatırlar mısın? Sana milattan önce iki bin yedi yüz lira borç para vermiştim. İki tane bin üç yüz ellilik banknot. Eski yazıyla yazılı.
bin üç yüz elli liralık banknot.
Evet.
Osman Aga ya, bu senin dediğin Lidyalılar döneminde olsa gerek. Sen hiç mürûr zaman diye bir şey duymadın mı? Zaman aşımı. Öyle bir zaman aşımına uğradı ki benim sana borcum borcum kalmadı. <laughs>
Bak, o parayı senden fitil fitil geri alacağım. Bak, yoksa bu bıyıklarımı keserim.
Osman Aga ya, bu diyet sana hiç yaramadı biliyor musun? Açlık başına vurdu. Yahu bana borç verenin o parayı geri aldığı nerede duyulmuş, nerede görülmüş? Var mı böyle bir şey ya?
Yüzsüz bu ya.
<laughs> Ya bu Osman Aga nereye kayboldu ya? Adam sanki yer yarıldı, yerin içine girdi ha. Hiçbir yerde yok.
Sinan abicim, tek kayıp olan Osman emici mi sanaysın? Nuri Baba'nın ex aşkının getirdiği baklava da kayıptır.
Hadi canım, ciddi misin Ali Kemal?
He, ciddiyim.
Bir dakika, baklavalar ve Osman Aga aynı anda kayıp olduğuna göre...
Benim takım elbise geliyor demektir. Osman Aga kesin bir yerlerde o baklavaları iç ediyordur. Ve ben onun nerede olduğunu biliyorum. Düşün peşime.
Benim çorap da erken geldi.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel dünya varmış be.
Afiyet olsun Osman Aga.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Lezzetli mi, güzel mi bari?
Hmm, muazzam.
İyi, iyi. Yarasın.
E, aa, ben diyetliydim değil mi?
Evet. Ama hem niyetini hem de diyetini bozdun Osman Aga.
Ya olur mu canım bak. Bir, iki, üç, hop tekrar diyetlendim. Al bakayım çocuğum baklavaları. Bana verirsen kalbini kırarım ona göre.
Osman Aga, burada bir öğretmen olarak müdahale etmem gerekiyor. Bak, tek baklava kaldığı için Türkçe'de lar ekini burada kullanamazsın.
Evet, evet.
Ha.
Yani Osman Aga netice olarak sen iddiayı kaybettin, diyetini ve niyetini bozdun. Yani bana bir takım elbise borçlusun.
Ay, o, canım orucu bile yanlışlıkla bozsan rica edersin, tübe edersin, tekrar oruca devam edersin.
Bırak şimdi Osman Aga çamura yatma ya, delikanlı ol. Lafının arkasında dur. Takım elbise kaybettin, alacaksın ya.
Ee, kaybettim değil mi? Ee, iyi o zaman. Ver bakalım onu da yiyeceğim. Hadi, hadi yallah yürü.
Oh, kutuyu da ye Osman Aga, kutuyu da ye.
Pehlivan, pehlivan, iki pehlivan çıkmış meydana. İkisi de birbirinden merdane. Haydi.
Eyvah!
Osman'ım, yedim. Kalk güreş tutacağız.
Ben sana kızgınım Safiye. Seni protesto ederim. Sen beni o yarışmaya yazdırdın. Onun için hadi yatsın var hadi.
Sen niye öyle dersin be Osman'ım? Hiç mi uzlamadın bana?
Safiye, Safiye, bu iş yerinde grev var. O dolayısıyla kapalıyım, tamam mı? Yat zıbar.
Osman'ım yoksa pilin mi bitti?
Safiye, insafsız Safiye. Sabahtan akşama kadar bana o hıyarları yedirdin. İnsan öyle güç mü toplar be? Benim akü boşaldı.
Osman'ım sen bilmezsin. Hıyarda çok protein vardır. Allah Allah illallah. Pehlivan pehlivan haydi güreş.
Aa, Safiye! Aa, aa, belimi kırdın Safiye!